Tehlike öğretim sorularıyla devam ediyoruz. Ben bana çok zevkli geldi açıkçası tehlike öğretim. Teknik gibi böyle karışık değil. E, mantıklı düşünürsek bence hepsini yaparız diye düşünüyorum. Yolculuğunuza ara vermeniz gerektiğini gösteren işaretler nelerdir? Şeridi korumakta güçlük, evet. Artan esnemeler, evet. Gözlerin kapanmaya başlaması, evet. Yani şu benim başıma gelmişti. Gözlerim kapanmaya başlamıştı. Ama ona rağmen yoluma devam ettim yani. Aracınızdaki hız sabitleyici yüz otuz kilometre olarak ayarlı. Tamam, saatte yüz otuzda gidiyoruz. Bu durumda ne şekilde davranmanız doğru olur? Videoyu açalım. Şu herhalde hız sabitleyici göstergesi.
Bakalım hemen.
Şu değil mi?
Evet, hız sabitleyici.
Motorlu geldi, önüme kırdı. Bir daha izleyelim. Şu sağdakiler sinyal falan verecek mi ona bakalım. Şimdi kamyonlar da birbirini sollamaya çalışabilir. Ee, bu vermedi galiba. Bakalım bu. Bu da yok. Yeşil. Yeşilde de sıkıntı yok. Sağ şeride geçmem. Fren yaparak güvenlik mesafesini oluştururum. Motosikleti geçmem. Hayır. Tamam. Doğru. Bu çıkışta neye hazırlıklı olmalısınız? Kendi şeridimde karşıdan araç gelmesine. Yani böyle bir şeye hazırlıklı olmaya gerek yok yani. Yolun devamında kavşağın daralmasına. Evet. Kavşak bölgesine bir engel olabilir. Evet. Doğru. Bu durumda neleri hesaba katmak zorundasınız? Bu niye böyle duruyorsa bu araçta yani? Ha, beni sollamaya çıktı.
Hı hı.
Değil mi? Şu araç, araç.
Son, son saniyesini gördün ya sen.
Yo, bu şey sorusu, video değil.
Hı, evet.
Bakın değişik bir soru, video sorusu değil. Bu araç beni sollamaya çıktı muhtemelen ve ileride şey olacak. Hmm, yol daralacak.
Tekrar daralacak. Aslında mantıksız bir şey yaptı.
Evet, sağ araç şeridi sona erecektir. Sağ değil, sol sona erecek. Bakın. Sağ sol karıştırmıyoruz. Önde giden taşıt şeridini değiştirebilir. Evet, bu öne gelebilir.
Değiştirebilir.
Alt geçitten sonra trafik yoğunlaşabilir. Evet, şu alt geçit dediği şu köprü herhalde. Şu arkadaki arabayla ilgili bir şey sormadı. Çok enteresan. Sağ araç şeridi sona erecekti. Ay, ben yanlış iş- işaretledim. Pardon. E, sona ermiyordu. Yanlış söyledim. Yani sağ araç değil, sol araç şeridi. <laughs> Aslında doğru söyledim, işaretlemişim.
Daldın değil mi?
Evet. Önünüzdeki araç uzun bir süredir sollama yapmanıza engel oluyor. Tamam. Doğru davranış nedir? Uzun süreyle ve birçok kez kornaya basarım ve sinyal veririm. Hayır. Sollayabili, sollayabilinceye kadar, sollayabilinceye kadar beklerim. Doğru. Sıkı mesafeden takip ederim. Yanlış.
Bir karayolunda uzun bir süre önünüzde yavaş gitmekte olan bir binek otosunu takip etmek zorunda kaldıktan sonra nihayet sollama yapabileceksiniz. Nasıl davranırsınız? Sollama yaptıktan sonra diğer sürücünün davranışlarının sonuçlarını anlayabilmesi için özellikle yavaş sürerim. Hayır. Diğer sürücü yavaş gittiğini anlatmak için kısaca fren yaparım. Hayır. Diğer sürücüye engel olmamak için yeterli mesafeyi koruyarak yoluma gider, devam ederim. Evet. Bakalım bir video sorusu. Ee, tan ağarmış ya da gün batıyor. Şu araç şöyle şuraya geliyor. Bu araç da beni sıkıştırıyor arkadan. Hani geçmek istiyor. Bir daha izleyelim. Şu kırmızı araç ve sarı araç. Diğerlerinde öyle bir tehlike yok. Bakın kırmızı araç orta şeride geçiyor mu? Bakın şuradan. Bak geçiyor. Bak geldi. Tamam. Sarı binek otosunu engellemek için şerit değiştiririm. Hayır. Şeridimi değişmem çünkü kırmızı binek otosu zaten değiştiriyor. Evet. Orta şeride geçerim çünkü sollama işlemim tamamlanmıştır. Hayır. Orta şeritte kırmızı araba var. Evet. Bu benim en çok korktuğum şeylerden biri nedense. Resimde görülen araçlara yaklaşıyorsunuz. Nasıl davranırsınız? Ee, şimdi bu duruyor mu yürüyor mu bilmiyorum. Katarın kenar şeridinde kalmaya devam edip etmediği gözlenir. Evet. Şimdi şu sinyali bozuk olabilir. Sinyal verdi mi vermedi mi? Katarın sola sinyal vermesi halinde araç yoluna geçmesine imkan sağlamak gerekir. Evet. Yani bu gidiyor diyelim. Sola sinyal veriyor. Geçecek yani. Katarın sola sinyal vermesi halinde selektörle ikaz verip şey, e, seri şekilde yanından geçir. Hayır. Hızınız saatte elliden yüze çıkıyor. Tamam. Ana kurala göre tepkime mesafesi nasıl değişir? Şimdi fren mesafesini ne demiştik? ona bölüp karesini alıyorduk. Tepkime mesafesi, yani ben onu gördükten sonra şimdi frene basana kadar e, aldığım yol diye hani düşünüyorum. O yüzden sıfır virgül üç ile çarpacağım. Mesela elliyi sıfır virgül üç ile çarpın. Yani ona bölün üç ile çarpın on beş. yüzü aynı şekilde üç, ona bölüp üçe çarpın otuz. Yani ikiye katlanarak elli, on beşten otuza çıkar. Bakalım doğru mu? Doğru. Bu durumda doğru olan şey nedir? Bakın ee, şurada şey var. Yol ver. Ağır vasıtanın önceliği vardır. Evet. Hızımı düşürmeliyim. Evet. Nasıl davranmalısınız? Bakalım.
Yağmur başladı dışarıda da. Hı hı. Önümdeki kamyon önüme kırdı. Sağdaki kamyon, beyaz kamyon. Şimdi sınavda da böyle ez şey yapmak lazım izlerken. Arkada ne var mesela? Arkamızda bir araç var. Beyaz araç. Sağda beyaz kamyon yeşil kamyonu geçecek mesela. Sol şeride geçmem çünkü arkamda zaten bir e, sol şeride geçen bir araç vardı. Hızımı ve şeridimi korurum, evet. E, hızımı korumam bu arada. Hızımı keserim ve şeridimi korurum, evet. Çünkü o kamyon yavaş yani gidiyor. Şimdi benim önüme kıracak, yavaş yavaş gidecek. Ben hızımı değil korursam sıkıntı. Bakalım, şehir içindeyiz. Arkadan motorlu geliyor. Önümde de sarı bir beyaz, sarı beyaz arası bir araç var. Heh, o şimdi sola geçti. Önümde de kırmızı bir araç park mı etmek istiyor acaba? Şöyle bir tekrar bakayım. Evet, park etmeye çalışıyor. Ee, sol şeride geçemem. Hız düşürür. Frene hazır olun. Çünkü sol şeritte zaten e, motor var. Yoluma devam ederim. Selektör yaparım. Hayır, selektör yapmak yani bir işe yaramaz. Hızımızı düşüreceğiz. Karayol trafiğinde motorlu taşıt sürücüsünün dikkatini dağıtabilecek faktörler. Heyecanlı bir sohbet, evet. Güçlü duygu yaşantıları kesinlikle. Araç yol radyosunda gerilim dolu yayınlar. <laughs> Evet, Almanların gerilim dolu hava durumları. Yani Almanca böyle çok şey bir dil olduğu için bence böyle duygulu diyeyim. Her şeyi böyle uç noktada yaşıyorlar. Uzun bir yolculukta yorgunluk nasıl önlenebilir? Sık ve zamanda yapılan dinlenme molaları ile, evet. Molalarda jimnastik egzersizleri ile olabilir. Kahve içmekle yorgunluk azalmaz diye düşünüyorum. Bakalım doğru yaptık. Kahve bir uyarıcıdır. E, yorgunluğu önlemez. Ama jimnastik egzersizleri mantık olarak şöyle: kaslarımızı çalıştırınca oraya oksijen gider. Ve oksijen e, gidince de yorgunluk hissimiz azalır. Yani yorgunluk aslında biraz da beyinle ilgili bir şey. Dolaşımımızı arttırırsak mesela, yani egzersiz yapınca dolaşımımız da artar. Derin bir nefes aldık mesela, egzersiz yaptık. Egzersiz yapınca oksijenlenme de artar. E, beyne giden oksijen artar. O yüzden e, egzersiz evet işe yarayabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.